Merhaba arkadaşlar. UmiKids'e hoş
Merhaba.
Hoş geldin.
geldiniz.
Ben yine buradayım.
Yine oyuncak butiğim.
<laughs> Ayrılamadı.
<laughs> Ege ve Şen abla burada.
Tatil yapıyorum ben.
Mira da burada. Evet, biz de <laughs>
UmiKids kanalında tatil yapıyorum.
Arkadaşlar bugün bak neler aldık.
neler aldık? Evet, ben bu Oreo'ları arıyordum aslında.
Oreo.
Evet, ben de bunları duyunca geldim zaten.
Evet, Türkiye'de çok fazla çeşidi yok bunun.
Bir şey diyebilir miyim? Durun, ben anlatacağım neli.
Tabii, anlat.
Bu normal.
O minicik minicik. Mini mini.
Ha, çok minik.
Evet. Sen yapmıştın ya hani minicik Oreo'lar.
Ha, öyle minik.
Onlardan evet. Minicik.
Bu minnacık. Bu normal.
Normal.
Bunlar.
Ben şunu merak ediyorum Mira.
Ya ben
Bu üstü çikolata kaplı.
Oo.
Oo.
Bu çikolata içi krema.
bunların anne bunların şeyi vardı, bal kabaklısı falan vardı ama tabii
Çikolatalı.
Ha.
bulunmuyor onlar ya.
Yok, burada bulunmuyor.
Anne ben de açabilir miyim?
Bunların normalde 35 çeşidi varmış bu Oreo'ların.
Açabilir miyim?
40 40 falan bayağı
Ha.
Evet ama Türkiye'de çok fazla yok.
fazla, az değil.
Şimdi tadacağız bakalım.
Türkiye'de bir tane var.
Tat farklılığı var diye mi yok acaba?
Tat farklılığı var bir sürü.
Bilmiyorum, olabilir. Ya bir şey, şimdi bunları tadacağız. Hangisi daha güzel bakacağız.
Bunlar herhalde en çok gidenler.
Gel ben açayım.
Alıp almayacağınızı söyleyeriz size, değil mi? Bakayım.
Aa bakayım. Aa, evet.
Ha,
Minicik yavru.
Benim Barbie'lere yaptığım gibi.
minicik. Şimdi evet, bunları önce ah gitti.
<laughs> Ben alabilir miyim?
Bunları önce çaysız deniyoruz. Sonra da çayla deneyeceğiz. Tamam mı?
Çayla bayılıyorum ben bunlara. Çayla var ya.
Aa.
Yalnız bu tadımlık ha.
Bisküvi çok severim ben çayla.
Bu tadımlık.
Ya. Bakın.
Yani böyle arada yiyeceksin bunu.
Ben de yiyebilir miyim?
Bu arada UmiKids aldı götürdü ona.
Ha, bu normal. Bu miniler normal.
Normal normal.
Mini Oreo'lar.
Ama tadımlık hani daha iyi.
Normal.
Ben bunları Nezih'ten buldum. Nezih'te var. Markette bulamadım. Nezih kitap evinde vardı.
Nezih'te çok şey var burada biliyorsunuz.
Çayla mı daha güzel? Hangisi daha güzel?
Bakayım bir tane de ver çayla yapayım.
Çaylı mı çaysız mı?
Versene bir tane. Bunlar aldılar önlerine yiyorlar.
Yani çaylı güzel bence.
Çaylı mı?
Bana vermiyorlar.
Çaylı mı güzel?
Bunlar tadımlık ya.
Hayır.
Bunu arada yiyeceksin böyle.
Bana da verin bir bakayım. Bana da.
Çayla güzel. Çaya bandırdınız mı güzel.
Bana da. Hı. Ben de bir çaylı yiyeyim.
Bebek gibi. Bana da.
Bana da. Evet. Şimdi diğerini yiyelim bakalım. Normal olmayan.
Bence de evet, onu yiyelim bence.
Güzel, bunu beğendim ben, alabilirsiniz.
Normal olmayanı mı yiyelim?
Evet. Şunu açtık, şimdi tadıyoruz. Bu üstü çikolata kaplı değil mi?
Çikolatalı.
Bakayım.
UmiKids de elini uzatıyor oradan.
Evet. Bu ben küçükken vardı.
Almak istiyor. Ben de bir tane.
Hatırlar mısın? Böyle bir çikolata vardı. Üstü çokomel.
Şeye benziyor bu.
Çokomel.
Çoka krem miydi?
Ve ona benziyor biliyor musun tadı?
Çok benziyor mu? Bakayım.
Bir şey diyebilir miyim? Hani içi pofuduk bir şey var ya, ona benziyor.
İşte onu demek istiyorum.
Yalnız bunun şeker oranı yüksek galiba.
Evet, çok şekerli.
Evet.
Benimkinden daha yüksek.
Yani bunu yemem böyle çok.
Evet. Ben de çok şekerli sevmiyorum.
Ama çayla daha iyi çünkü çayla daha az şekerli en azından.
Çok tatlı sevenler yiyebilir de çok tatlı.
Çok tatlı.
Kiminin şeker oranı daha fazla oluyor çünkü. Bunda yüksek.
Bunu üstüne çay içeceksin.
Evet.
Evet.
Şu güzel.
Bu bize
Normal tatmadık mı abi?
Bu tatlı geldi.
biraz tatlı geldi. Bunun beyaz çikolatası daha az şekerli olabilir. Şimdi içi kremalı, kakaolu.
Şimdi buna. Hı hı.
Değil mi?
Evet. Buyurun.
Bunların içinde kaç tane var acaba?
Bunun 4 tane var içinde bir tanesinin.
Ha, 4 tane var.
Bu 6 çarpı 2 yani 12 tane var onun içinde toplam.
Bunun içinde 12 tane var. Ha, iyiymiş 12 tane.
Bunun içinde 16 tane var.
Çok az değil yani içi.
Bununla bu farklı mı? Şununla.
Bu minikle bu aynı mı acaba?
Aynı. Aynı aynı aynı.
Ha?
Aynı galiba o.
Bu sadece mini mi?
Büyük boyu.
Ha. Bunu çantada dolaştırmalık bu Mira.
Ha?
Çantada acıkınca.
Acayip kakao kokuyor.
Ya. Kokusu güzel mi? Bana da.
Ah.
Bunun tadı da bence deminkine göre daha şey galiba.
Ben de.
Biraz daha tatlı olabilir bence.
Şekersiz. Aa.
Bunun içindeki kakao kahverengi, böyle çikolatalı yani. Güzel kokuyor.
Bu daha güzel. Bu deminki çok tatlıydı. Bunun biraz kakaosu fazla olduğu için daha acımsı. Değil mi?
Bence de yani şundansa bunu da taşırım yani çantada.
Bu daha güzel. Ben bunu beğendim.
Ben de.
Ben de bunu beğendim. Evet evet.
Ben sonuna kadar miniyi ve bunu beğendim.
Ben bu beyazdan daha çok beğendim bunu. Niye?
Ben de.
Çünkü beyaz da tatlı değil mi?
Evet.
Evet.
Bu beyazdan daha şekersiz. Evet arkadaşlar, bu Oreo seviyorsanız eğer içi kakaolu olanları bulun, çok güzel.
Evet, daha acı.
Peki bunu bir de çaya batıralım bakalım.
Ben çaya batırmak istemiyorum.
Beğendim.
Bir de çaylı denemek istiyorum. Çaylı mı çaysız mı?
Ben beğendim.
Açmak için uğraştıracağım bunu.
Senden hiç yorum gelmiyor Mira.
Valla.
Sürekli yiyorsun. <laughs> Hiç sessiz.
<laughs> Hiç yorum yok. O bence bütün hepsini sevdi.
Mira'nın çektiği en sessiz video.
<laughs>
Değil mi? Evet, Oreo'yu çok seviyor Mira. Ama ben bizim şeyi de seviyorum. Negro mu bizim?
Ha, Negro.
Negro Oreo'ya çok benziyor. Negro biraz daha şekerli gibi ama daha yumuşak.
Negro Türk usulü daha iyi aslında.
Bu Oreo'lar Negro'dan biraz sert, taş gibi biraz.
Yumuşak, sert. Evet, niye öyle?
Bir de tatlı bu.
Evet, bizim Negro'lar da güzel.
Ah.
Bana da aç bakayım çaylı.
Çaylı. Çaya mı batırdın? Ben de batırıyorum.
Ah.
Hı. Bu Migros'ta olabilir. Bu çikolatalar.
Bunları daha kolay buluyorsun. Şunlar yok. Küçük boyu yok, görmüyorum.
Evet, buna gerek yok.
Güzel. Daha az çikolatalı.
Aslında.
Evet, çaya batırdığımızda demek ki daha güzel oluyor. Bu çaya batırmayı galiba çok kişi bilmiyor. Değil mi?
Evet, ben çok severim.
Süte batırmayın hep. Bazen de çaya batır.
Süt, çay, ben severim.
Mira'nın boyadığı bardağa çayımı koymuşum. Biz oyuncak butiğimle birlikte,
Ama okulda bu arada sen de geldin ya.
evet, bisküvimizi çaya batırmayı seviyoruz galiba, değil mi?
Hı hı.
Ben çocukluğumdan beri yaparım o işi.
Evet, Mira da çok seviyor.
Çok severim.
Biz böyle batırdığımızda çok garip karşılayanlar oluyor, değil mi?
O evet.
Nasıl yani?
Ege Bey.
Bisküviyi çaya mı batırıyorsunuz diyorlar. Evet, çaya batırıyoruz çünkü çok güzel oluyor.
Çok lezzetli oluyor. Deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Deneyin. Pis bir şey değil, gayet güzel.
Evet.
Değil mi? Sonuçta hepsi midemize gidiyor. <laughs>
Evet.
Evet, neye karar verdik? Çaylı mı Oreo'lar, çaysız mı sizce?
Çaylı.
Bence çaylı.
Anne bunu yemedik.
Çaylı. O normal diye denemedim ben. Bunun aynıymış.
Şu evet aynı.
Aynı, onunla aynı aynı.
Bunun aynıymış.
Küçük büyük boyu.
Daha fazla yemeyelim, şeker komasına gireceğiz.
Bence de.
Bence de yani.
Tatlı oldu çünkü.
<laughs> Bence tamam, bu kadar yeterli.
Ben bundan yiyeceğim.
Sen bir iki tane daha ye, daha fazla da yeme bence artık.
O sevdi.
Evet. Çaylı. Ben de çaylıya karar verdim. Sen Mira?
Çaylı.
Ah, gitti içine. <laughs> Evet. Çaylı dedik.
Küçük Oreo Mira'nın ağzına girdi.
Hup. <laughs> Evet, çaylı yemenizi tavsiye ederiz
<laughs>
Ben de.
Oreo'ları. O zaman yeni tadım ve yarışma videolarında görüşmek üzere diyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Oyuncak Butiğim kanalını mutlaka gidin, yaptığı farklı videoları seyredin.
Mutlaka evet. Mutlaka.
Ege de artık daha çok Şen abla ile birlikte olacak Oyuncak Butiğim'de.
Evet birlikteyiz.
Görüşmek üzere. UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Mira hala yiyor.
Oreo yiyor. Bye bye Mira.
Bilerek attım.